Ralalalalala, ralalalala, ralala, ralala, ralalalala. Ocak 2022 itibariyle karavanımız 25 yaşında oldu. Gezdiği gördüğü yerleri anlatsa inanamazsınız. Ben anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama bugün biraz daha farklı bir şey anlatacağım. O da 25 yaşında bir karavan sahibi olmak tam olarak ne demek, ne gibi zorlukları var, ne kadar masraflı, muayenede ne gibi sıkıntılar çıkıyor gibi gibi konuları anlatacağım size bugün. O yüzden gelin bu sefer de böyle bir macera yaşayalım. Herkese selam sevgili arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Hayat koşturmacası, işler, güçler, başka zorluklar vesaireler derken maalesef istediğim sıklıkta sizlerle bir araya gelemiyoruz. Özellikle de şu an malum durumlardan ötürü bir yerlere gidip bu tarz videoları çekmek gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Bugünkü konumuz da tam olarak bununla alakalı. İlginizi çekeceğini düşünerek 25 yıllık bir karavan sahibi olmanın özellikle de bugün nasıl bir perde arkası olduğunu sizlere anlatmak istedim. Ortalama kullanım alışkanlıklarımıza göre her senenin Ocak ayında arabanın periyodik bakıma girmesi gerekiyor. Bir tesadüf olarak Ocak ayında aracın muayenesi de bitiyor. O yüzden her sene Ocak ayında muayeneyi de tekrarlamamız gerekiyor. Bakımla beraber. Muayene konusunda şöyle talihsiz durumlar var. Araç ruhsata karavan olarak yani M1 sınıfında işle olsa bile kamyonet klasmanı üzerinden işlem görüyor. Bu da ücretinin kamyonet sınıfında olması ve her sene tekrarlanması anlamına geliyor. Muayenenin Ocak ayına denk gelmesi de iki tane şöyle sıkıntı çıkartıyor. Muayene bedelini yeni yıl zamları yapılmış haliyle ödüyorsunuz. Artı muayeneye girebilmek için vergi borcunun da olmaması gerekiyor. O yüzden vergiyi de ödemek zorundasınız. Vergiyi de yeni yıl zamlarıyla ödemek zorundasınız. Yani aracımız Ocak ayında bize bakım, zamlı muayene, zamlı vergi olarak üçünden çok güzel bir hediye paketi yapıp sunuyor. Bakım masrafları, vergi artı muayene. Toplam tutar sizce ne kadar olur? Ben en az 5000 lira diyorum. En fazla ne kadar olur? Bunu tahmin bile etmek istemiyorum. Çünkü 25 yaşında bir araç kullandığınız zaman her türlü sürprize açık olmanız gerekebiliyor. Aracın etrafında şöyle bir dolanalım. Neler eksikmiş, neler yapılması gerekiyormuş beraber görelim. Bir kere her şeyden önce klasik bakım notları var. Yani ne demek? Motor yağı değişecek, hava filtreleri değişecek, hidrolik sıvılarına bakılacak vesaire vesaire. Radyatör suyu eksiliyor. Bu belli bir seviyeye kadar problem değil ama bana birazcık fazla oluyormuş gibi geliyor. Bu da beni biraz korkutuyor çünkü yazın aşırı sıcaklarda hararet ibresi 90'ı birkaç defa geçti ve bu umarım daha büyük bir <laughs> probleme yol açmaz. Bana sanki bir kaçak varsa şuradaki kelepçelerdeki antifriz kalıntılarını belki görüyorsunuzdur. Onunla alakalı ya da onları hallederek giderebileceğimiz bir sorunmuş gibi geliyor ama umarım daha büyük bir problem çıkmaz karşımıza.
Ön sol dikiz aynasını değiştirmem gerekiyor. Ben arabaya ne kadar gözüm gibi baksam bile araç park halindeyken magandanın biri gelip çat diye bu aynayı kırabiliyor tabii. Bantla da bir yere kadar idare edebiliyorum. O yüzden maalesef aynayı değiştirmem lazım. Yine ön solda kapı kilit göbeğinin değişmesi gerekiyor. Çünkü şu an ne kilitleyebiliyorum ne de açabiliyorum. Yani göbek şu an tamamen boşa dönüyor. Aracı geri vitese takıp hareket ettirdiğimizde ve sola kırdığımızda tekerlek döndükçe belli bir sürede bir böyle tak diye bir şey vuruyor. Çok büyük bir problem olmasa gerek ama yani duyması hiç hoş değil. Yani en azından hayra alamet olmadığı kesin. El freninde de bir enteresanlık var. Her zaman olmuyor ama bazen el frenini çekerken bir takılma söz konusu oluyor. Şu an yaşamıyoruz bunu ama bilemiyorum. Ya gevşeklik var ya da bir sıkıntı var. El freni şu an çalışıyor aslında ama bu bu şekilde muayeneye girse ve orada o takılma söz konusu olsa problem yaratacak kesinlikle. Ön sağ camımızda problemimiz var. Cam sıkışıyor. Bu problem aslında tanıdık bir problem bana ama yazın toprak yola girdiğim zaman tozdan topraktan ötürü camın yuvasında doğru düzgün hareket edememesinden kaynaklanan bir şey. Onu da yıkadığınız zaman geçiyor aslında. Fakat bu şu an öyle bir kastırma yapıyor ki bakın normalde yukarı çekmeme rağmen cam maalesef doğru düzgün hareket edemiyor, sıkışıyor. O yüzden bununla da ilgilenmemiz gerekiyor. Arabanın sağında solunda daha halledilmesi gereken bir sürü küçük küçük problem var. Ama en azından muayeneden geçebilmek için şu an yapılması gerekenler bunlar. Gerçi aslında hoş, herhangi bir araç sahibiyseniz muayeneden geçmek başlı başına bir macera. Çünkü TÜV biliyorsunuz her sene enteresan bir konuyu ağır kusura dönüştürebiliyor. Geçtiğimiz 10 yıl içerisinde bu arabanın ruhsatını 3 kere değiştirmek zorunda kaldım. En sonuncusu da geçen sene başıma geldi. Bu sefer söyledikleri enteresan hikaye, 25 yıldır sorunsuz bir şekilde renk konusunda muayeneden geçen araç bu sene nedense kusurlu bulundu. Söyledikleri şey de arabanın yüksek tavan kısmındaki beyaz fiberin ayrı bir renk olarak, ikinci bir renk olarak işlenmiş olmasının gerekmesi. Bu yüzden maalesef ekstra bir masraf yaparak aracın ruhsatını yenilemek zorunda kaldım. Bu işlemi geçen sene yaptığım için bunun hala güncel bir bilgi olduğunu düşünüyorum. O yüzden o konuda yaşadıklarımı da size aktarmak istiyorum. Bir kere artık ruhsat yenilemesini emniyete gidip trafik şubeden yapmanız gerekmiyor. Artık bu işi notere devretmişler ve randevuyla da çalışmıyor. Herhangi bir notere gidip sıra numarası alıp bankaya gider gibi oturabiliyorsunuz. Daha da enteresan bir gelişme. Normalde böyle tarz ödemelerde devlet nakit para alırken artık bunda kredi kartıyla ödeme imkanı sunmuş. Yani anlayacağınız devletimiz bizim ödeme yapabilmemizi bir hayli kolaylaştırmış. Şimdi bütün bu anlattıklarımı cebinize koyun. Artık arabayı bakıma götürme zamanı. Maceramızın ilk etabına başlıyoruz. Hadi gidelim bakalım. Huu, ortalık nasıl kar olmuş. Vay canına. İyi neyse bizi engelleyecek kadar bir durum yok gibi. İyi bari. Evet, küçük bir kar temizliği yaptıktan sonra şimdi yola çıkabiliriz artık. Evet, geldik.
Şimdi gidelim bakalım ustayla konuşalım ve arabayı bırakalım artık. Evet, şimdi bakım notlarımızı ustalarımızla paylaştık. Şimdi yaklaşık bir hafta sonra haberlerle geri döneceğiz. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Bizim söylediğimiz bakım notları dışında başka sürprizler var mı, yok mu? İşte yaklaşık bir hafta sonra öğreneceğiz bakalım. En sevmediğim nokta da bu zaten. Telefonun çalmasını beklemek, çıkacak piyangoların tam olarak ne kadar piyango olduğunu tahmin etmeye çalışmak. Hadi bakalım, bekleme başlıyor şu an. Alo. Oo, en son çamur içindeydi. Şimdi pırıl pırıl olmuş. Güzel görünüyor. Görüntüde hiçbir problem yok. Ama bakalım <laughs> maliyet ne olacak maliyet. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Selam abi, ne haber?
İyi, sizden haber?
Evet abi. Ne olduk?
Ne oldu? Toplam bakımı, motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, mazot, antifriz, el freni halatlarını değiştirdik. Sol ayna, kelepçe var iki tane, o su kaçağı falan vardı ya.
Tamam.
Onlarla ilgili. Far ampulü, çift rapor, cam.
Camda ne oldu?
Cam var, o mekanizmasında bir sıkıntı vardı.
Ha tamam, okey.
Onu yaptık.
Okey.
Zaten sadece o 350 lira tutmuş.
Tamam.
O senin kilitte bir sıkıntı vardı.
Göbek.
Göbek. Onu da hallettik.
Tamam.
Başka bir şey yok. Bu kadar.
Tamam abi.
Toplam 3045 lira tuttu.
Tamam, hadi bakalım. Karavanımızı bakımdan aldık. En sonunda eve geldik. Neyse ki bakım masrafları tahmin ettiğim kadar korkunç seviyede olmadı. O yüzden birazcık içim rahatladı. Ama asıl muayeneden geçtikten sonra içim rahatlayacak. Muayenemiz de yarın sabah 8.45'te. Bakalım orada neler yaşayacağız. Günaydın. Saatimiz 7.45'i gösteriyor ve muayeneye doğru yola çıkıyoruz. O kadar erken gelmişim ki daha dükkan açılmamış. Sıra numaramı aldım da kapıların açılmasını bekliyorum. Evet, birinci aşamamızı tamamladık. Egzoz muayenesinden geçtik. Sıra numaramız geldi. Kulvara girdik. Şimdi esas muayene sırasını bekliyoruz. Heyecanlıyız. Hadi bakalım. Kendime şans diliyorum. Şimdi işin en sevmediğim kısmı başlıyor. Arka tarafa gidip çocuğun sınavdan çıkmasını bekleyeceğiz. Kader anı, aracımız içeriden çıktı. Kağıdı imzaladık. Şimdi geçtik mi, kaldık mı? Birazdan anlayacağız. Zaten hiçbir şey için umut beslememek lazım. Muayeneden geçemedik. Nedenmiş? Fren hortumlarımız hasarlıymış. Bu yüzden fren hortumlarımızı değiştirdikten sonra tekrar randevu alıp tekrar muayeneye geleceğiz.
Şu an hasarlı denen fren hortumlarımız değişiyor. Bu da işte şu şekilde yepyeni fren hortumumuz. Sanayide işlerimizi bitirdik. Şimdi muayene tekrar randevusu aldık. Araç muayene istasyonunda tekrar muayene olmayı bekliyoruz. Ağır kusurlarımızı giderdik. Umarım bu sefer geçeceğiz. Ben tabii hemen muayene olayım, sıra beklemeyeyim diye sabahın köründe randevu almıştım ama şimdi muayene tekrarında ne kadar sıra bekleyeceğim gerçekten en ufak bir fikrim yok. İkinci kere muayeneye giriyoruz bakalım. Sabah 6'dan beri ayaktayım. İlk muayene randevumuz 8.45'eydi. Muayene tekrarımız 12.15'e oldu. Şu an saat kaç bilmiyorum, bakmadım. Ama saatlerdir bununla uğraşıyorum. Şimdi yine arka tarafa geldik ve bekliyoruz. Arabamız çıktı şimdi. Raporları hazırlayıp geliyorum dendi. Yani herhalde bir daha bırakmazlar diye umuyorum. Hiç başıma gelen bir şey değil ama artık her şeyi bekliyorum bu konuyla alakalı. Evet arkadaşlar, en sonunda bu maceramız bitti. Muayeneden geçtik. Biraz zorlu bir süreç oldu, biraz masraflı da bir süreç oldu ama neyse ki en sonunda bir sene daha içimiz rahat. Artık eve gidebiliriz. Eve gidince de bir hesap kitap yapalım bakalım ne kadar tutmuş, ne olmuş, ne bitmiş bir görelim. Arabanın bakım masraflarından başlayalım. Bakım masraflarımız 3045 lira tutmuştu ama daha sonra muayeneden kaldığımız için ekstra olarak fren hortumu masraflarını da buna eklememiz gerekiyor. O da 460 liraydı. Yani bakım masrafları toplamda 3505 lira tuttu. Bu bir. Bu seneki motorlu taşıt vergimizin ilk taksidi 653 lira tuttu. Bu iki. Son olarak da muayene masraflarımız var. Bu da 656 lira tuttu. Bu da 3. Yani bütün masraflarımızı topladığımız zaman toplamda 4814 lira etti. Ben en az 5000 lira demiştim. Bu kadar tahmin edilemez bir ekonomiye rağmen yine de bence bu tahmin tutarlı diyebiliriz. Eh iyi bari demekten başka bir seçeneğimiz yok. Ha az mı? Kesinlikle değil, bence bayağı fazla yine. Üstelik bütün sıkıntılarımızı da gideremedik hala. Radyatör suyumuz hala eksiliyor. Araba her sene bakıma girdiği zaman bu kadar gerilmemin sebebi arabanın 25 yaşında olmasından ötürü bir gün arabanın kullanılamaz hale geleceği olması. Ve o gün yarın da olabilir, önümüzdeki yılda olabilir, 5 yıl sonra da olabilir. Bunun ne zaman olacağı hiç belli değil tabii ki. Özellikle de arabanın geçmişini düşündüğümüz zaman başına gelenleri, yaşadığı problemleri, çıkan arızaları şöyle bir tekrar hatırladığım zaman ki en ufak sıkıntıda zaten hepsi tekrar gözümün önünden geçiyor. Açıkçası korkuyorum. Onun dışında daha ilgilenilmesi gereken bir sürü şey var. Belli bir süredir karavan kullananlar bilecektir. Karavanda hiçbir zaman iş bitmez. Özellikle de yaşlı bir karavanınız varsa maalesef karavanınız daha da fazla ilgi istiyor. Böylece sizinle normalde yaşamak istediğim maceralardan daha başka bir macera yaşamış olup 25 yıllık bir karavan sahibi olmanın perde arkasında biraz da olsa size aktarmış olduğumu umuyorum. Bir sonraki bölümde doğaya geri döneceğiz ve her zaman çok yapmak istediğim bir kuş gözlem düzeneğini sizlerle beraber kurup bunun sonucunun nasıl olacağını hep beraber göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.